Ve gençlerimizin yarınlarını inşa etme sevdasıyla işte şimdi Türkiye Yüzyılı başlıyor. Hazır mıyız? Evet, şimdi içinde büyük sürprizin de olduğu bir gösteriyle sizleri baş başa bırakacağız. Ve diyoruz ki Türkiye Yüzyılı başlıyor.
Kainatın bir öyküsü var anlattığı. Bugün ancak görebildiğimiz muhteşem güzellikleri ve içinde var olan inanılmaz özellikleri, dengesi. Sonsuz dediğimiz bir alanda var olan düzen, bu uçsuz bucaksız kainatı oluşturan ilahi düzen. Ve bu kusursuz dengenin işlediği maddenin kalbinde başlayan kurallar. Hepsi ama hepsi ancak doğru şekilde bir arada kalabiliyor. Tüm bu düzen ancak kusursuz olursa ayakta kalabiliyor. Tersini hayal edin. Sonsuz sıcak, sınırsız soğuk mesela. Hayat sadece nerede olduğunla ilgili. Güzelliklerse göründüğünden çok daha gizemli. Toprağın bir karış üstünde yaşıyor insan. O bir karış yaşamak demek. Suyun bir karış üstü nefes, hayat. Ama daha ötesi ucu bucağı olmayan kainat.
Merak ettiklerimizle öğrenmeye başladık. Evet, bize gönderilen ilahi mesajı da pek çok yoldan aldık. Kainatta yerimizi bulmaya çalıştık. Bugün anlatacaklarımız en tanıdık olandan, en yakınımızda durandan başlayacak. Hayat neye dayanıyorsa ondan, doğrudan. Çünkü bu muhteşem düzenin içinde insan olarak tek yapabileceğimiz kendi terazimizde doğruyu tartabilmek ve ne yaparsak yapalım onu doğru yapabilmek. Gün oldu, ipek oldular, çelik oldular, kardeş oldular. Ahi Evran pirleri gibi doğru durdular. Elleri açık, kapıları açık, sofraları açıktı bu yiğitlerin. Gözleri kapalı, belleri kapalı, dilleri kapalıydı bu yiğitlerin. Bugün de Türkiye yüzyılına doğru yürürken milletçe eğilmez başlarımızla, bükülmez kollarımızla, her zaman, her yerde ve her durumda dünün gururu ve geleceğe dair pek çok umutla doğrudan ayrılmadan yürüyeceğiz. Yolumuz hak, yoldaşımız Hızır olsun.
Şimdi sen tarihi o ufka bakılan ilk anla başlat. İnsanı insanlık yapan anla. Kendini de etrafını da anlamak istediği zamanla. Düşün şöyle en eskileri, gidebildiğin kadar geri. Ara gidebildiğin kadar dünleri. 40 yolun vardı belki, 40 da atın. Doğruyu seçmezsen vatana varamayacaktın. Bugüne, şimdiye. Doğruyu seçtin, zor da olsa. Doğruyu seçtin, az da olsa. Doğruyla geçtin en azgın sulardan. Doğruyla geçtin en ıssız yollardan. Düşün şöyle en eskileri, gidebildiğin kadar geri. Yarın zihninde canlandı hep. Tarihin seçtiklerinle yazıldı. Bunun için gelecek de sen demek. Gelecek iki seçenek her adımında. Ya doğruya ya da... Ne zaman başladı diye sorsalar bu yolculuk, pusluyken mi hava? Karlarda ve ayazlarda, sağanak yağmurlarla ve yakıcı güneşlerde hatta. Karanlıkta mı biraz? Seher vakti miydi ya da? Tarihe bak sen yine, düne ya da daha eskiye. Ne zaman başladı diye sorsalar bu yolculuk, cevabın hazır olsun. Memleket sevdası ne zaman başladıysa işte. Binlerce yıllık bir hayatta hangi zamanı anlarsan anla. Bak, daha dün kurduğun cumhuriyet bile bugün 100 yaşında.